Sebebi ne olursa olsun. Böyle bir şey yok. Wow, ses kaydını da açalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Ekin. Bu sadece bir oyun kanalından ben Ekin. Bugün League of Legendary yani LoL oynuyoruz. Legend of Legendary nasıl okunuyor la, doğru mu okudum, ne yaptım? Her neyse, bugün oynuyorum, ee, LoL oynuyorum. E, Aram oynuyorum. Hep Aram oynamaya devam edeceğim. E, görüntüm kesilirse, e, hani böyle görüntüm bir anda sağdan soldan bir yerden kalkarsa hiç korkmayın. Aa, video durdurmuş şey, kamera durmuştur. Evet arkadaşlar, çok güzel bir takımdayız. Ee, yani bizim takım çok güzel. Güzel olacağına, güzel bir oyun, gentleman bir oyun olacağına inanıyorum. Karşıda ne var? Ashe var, Sivir var, Ezreal var, Zilean var, Leona var. Oh, Leona, Leona, wow, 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 wow. Leona'nın ultisi beni bitiriyor. Oh no. Ee, Ziggs geldi bana. Oh, çok seviyorum Ziggs'i var. Ziggs, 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 Ziggs. Şimdi A P al- şey mana alalım çünkü ben durmadan Q atacağım. Durmadan Q atıp duracağım ben. Hop, cıp, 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 cıp. Ee, arkadaşlar çok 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 böyle very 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 uzun zamandan beri, very very time zamandan beri LoL oynamıyorum. Ee, bildiğiniz gibi ben biraz hastayım. Hunger Games videosunda söylemiştim hasta olduğumu. Ee, LoL videosundan başlayacağımı söylemiştim ama başlamadım çünkü sesim ağrıyordu. Hı hı, sesim ağrıyordu. Gerçekten de sesim ağrıyordu. Yani sesim çıkmıyordu. Boğazım ağrıyordu. O yüzden böyle bir şeyler oldu. Ee, biliyorsanız ben mikrofon olarak şey ananas satarım. Oh yeah. Oh yeah. Gel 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 hoba. Abi Ziggs'e bayılıyorum. Abi Ziggs'e bayılıyorum. Abi Ziggs. Aa Ziggs. Abi Ziggs. Keşke Ziggs diye gerçekten Ziggs olsam lan. Keşke böyle bir karakter olsam gerçekten de. Oğlum takımımız çok iyi be. Abo Leona'dan. Leona'dan klasik hareketler. Evet. Evet. Ee, Fizz. Oh, wow, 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 wow. Ezreal'ın orada canı kalmadı. Evet sayın seyirciler. Ee, bir ananas satarım. Kimse oturmadı o kadar kişinin arasında. Neyse. Ops. Sivir'den e, korkutan hareketler geliyor. Ee, şimdi çocuk okuldan geldi. Baba sınıfta değil. <coughs> Oğlum bak sesim ağrıyordu. Sesim çıkmıyordu. Beni bağırttırdınız yemezler. Hadi çek bunu içine. Ay. Ay ucundan kaçtı. Çok mu parlıyorum ben böyle yanımda falan böyle şey oluyormuş. Hmm, böyle karıncalanma falan oluyormuş montajda. Ben bak, pek bakmadım da. Hani öyle oluyormuş. Ya bak. Asist ver. Oo, ho, ho, ho. Oğlum bir kill aldım. Asist vermeyecek dedim. Kill'i ben aldım. Hop. Sivir otursun. Çok seviyorum Ziggs'i ama Ziggs bir zamandan sonra hani ileriki anana satarım. İleriki oba hop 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 bana değil lan. Anana satayım senin. Ay, az daha o bende. Alacağım lan onu.
Niye aldın arkadaş? Ben sırf videoda kill almak için flash'a bastım. <coughs> Niye böyle yapıyorsunuz? Ha? Çek bunu içine. Şu dangalak da arkadaşlarını şey yap- bak bak ya. Komik mi? Sen de mi video çekiyorsun arkadaş? Niye böyle? Oo, aldı lan. Niye böyle eee, can şey cesaret hareketleri yapacaksın diyecektim de adama, adam Allah'tan öldürdü. Şu dangalak arkadaşını doğutturuyor, canlandırıyor tekrardan. Gıcıkıyorum ben ondan. Ama çok sağlam var ya, şunu oynayabilirsen onun saati var ya, adam bitiriyor. Lan git lan git. La bırak bana onu. Hayvan herif. Senin can doldurman var. Benimkini niye alıyorsun? Ee, Hunger Games'te falan biraz fazla küsür, küfür etmişim demiş birkaç arkadaş. Olabilir arkadaşlar. Bazen video çektiğimin farkında olmuyorum. Küfür edebilirim. Hiç şey yapmayın. Ay az daha yiyordum. Ne ara öldürdüm be. Çek içine. Çekmedi herhalde. Sivir şimdi buraya Q atacak. Ee, şimdi ne yapsak acaba? Ne lan, ne yapacağız? Hunger Games mi oynuyoruz ki? Adam gibi oynayacağız işte. Kill gelene kadar bekleyeceğiz. Ee, şu Leona evet normal şey kasıyor. Büyü direnci kasıyor. Ay al al. Az daha alıyordum ha. Büyü direnci kasması. Ya zaten ben Leona'ya çalışmayacağım için, arkadakilere çalışacağım için sorun yok, o kassın. Ama şey kasmasın. Vurmasın yani. Sadece tank kassın. Gerçi bizde de tank yok ha. Oo, saat yersin böyle malak. Geberdin. Git lan yanımdan. Lan git. Karı git gel. Ah şeyde H de yedim. H, Ayşe, Kyle. Kyle var ya, Kaylee, Kyle. Kenan, ben bundan önce Kenan almıştım. Kenan almıştım. Hiç oynamayı bilmiyordum. Videoyu da çekmekten korktum hani ee, şey olur diye, kötü oynarım diyor ama bayağı iyi oynadım Kenan'la, Kenan'la. Kenan arkadaşımızla. Oynamayı da öğrendim. Skill'lerini falan bilmiyordum. Öğrendim. Ee, yine gelirse Kenan arkadaşımız oynarız. Ya ne yapıyorsunuz? Ananı satayım senin. Lan basmıyor lan. Heh. E, mouse şeye dönmedi, aşağı dönmedi Ryan. Aa, oldu mu bu ama? Çek içine ya. Ya Allahsız herif. Git lan buradan. Ya amına kodum. Çek içine. Şey. Ya of, manam kalmadı. Ya manyak herif, ben oraya ulti attım. Sen nereye şey öldürdün o zımpırtıcı saat bırakan şeysini. Lan ben alayım. Ben alayım mı? Ben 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 alayım. Manam yok. Manasızım. Hiç manalı bir oyun değil. Oh yeah. Gelme.
Ölürsem kabrime gelme. Ee, hani şey. Ulan git lan. Allah lan önüne atladım ya. Lan ne salam. Üste atar sandım, önüne atladım. Neyse. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Yapacak bir şey yok bu saat. <gasps> Şimdi ee, niye bunu aldım? Çünkü Rabadon'un çıkmam gerekiyor. Şu an biraz benim sert sert vurmam gerekiyor. O yüzden e, o itemi tamamlamadan onu aldım. Ben hep böyle yaparım. Hani güçlü olacaksam güçlü olayım. Fazladan vuralım falan. Dışarıda deli gibi yağ yağmur yağıyor. İnşallah elektrik gitmez. Şey, gözlüğüm arada sırada gözümün içi falan görünüyormuş. Piksel piksel oluyormuş. O yorumu da gördüm. Neden? Çünkü çok fazla önümden, önümden sadece bir taraftan ışık veriyorum ve green screen'den dolayı biraz parıldığı gibi oluyormuş. Siz şey yapmayın onu. Ay. I'm big sorry motherfucker. Tung falan yapmayı düşünüyorum ya. Ben güzel montajlar falan yapıyorum ya. Geriye zıplatayım seni. Hop. Hop, ama o benim de arkadaşım ya. Ama o benim. Lan ne yapıyorum? Niye vurmadın adama ya lan? Oo. Wow. Oğlum çok fazla karmaşık olduğu zaman karıştırıyorum kendimi. Bir de fazla Ziggs gelmediği için bana aramda. Ee, şu geldiği için neydi lan bunun adı? Wukong yok. Neydi lan bu gevezenin adı ya? Ulan adama elimize verecek ya. Lan hayır! Sus sus Ekin. Oo, ben de çok dandik bir yere attım. Hop. Ölmedi mi lan? Canı ne onun? Ay bende saat varmış. Ay kaçın benden. Allah'ına kurban. Dikkat etmedim, görmedim. Aha. Çek içine ya, çek içine, nasıl ölmezsin sen ya? Ha! Za. Aa. Oha hayvan herif iki tane bıraktı ya. Ay pardon bey. Ee, lan ne ne sen mi alacaksın? Git aşağıdakini al diyecektim, aşağıdakini de almışlar. Az daha az önce bir amatörlük yapacaktım, şey yapacaktım. Ops, yemezler. Bak bak bak, bana bırakıyor ya, bana çalışıyor ya, bana çalışıyor ya. Bana bırakıyor saatleri ya. Ölmeyeceğim ulan. Ölmeyeceğim ulan. Şu anam bak bana gelecek. Bak gelme güzel arkadaşım. Bak hepimiz burada dostuz, dostuz. Hepimiz Türküz. Hani nedir bu kavga? Al kafana. <laughs> Ee, <laughs> Harbi iyiydi ama ha. Ee, şimdi çocuk biraz ananı satayım senin ya. Anana satayım ya. Bunun bir de ultisi herkesi stun atıyordu değil mi? Çok gıcık bir ultisi var onun. Oldu mu bu güzel arkadaş? <laughs> Şimdi ee, ben ne çıkmam gerek? Benim şunu bitirdim ha. Şimdi şu Rabadon'u tamamlayacağız. Arkadaşlar Onur'la birlikte canlı yayın yapmayı düşünüyoruz. Daha doğrusu Onur söyledi yapalım diye. Ben pek sıcak bakmıyorum canlı yayına ama olabilir de. Ben internetimin üç megabit hega üç megahertz megabit mi ne ona düştüğünü söyledim mi? Acayip derecede yavaş internet. Da- Daylight mi Daylight mı ne öyle bir oyun indiriyordum. on bir gigabayt onu indirmiştim ben daha önceden, tamam mı? Hop hop şey yaptırmam. Onu indirdim. Nedense silinmiş oyun durduk yere. Kafayı yedim onu öyle görünce. Yemezler. Abo öldü o adam. Tekrardan indireyim dedim. İndiremedim. Çünkü ne güzel iniyordu bir, bir buçuk megabit. Oba ne oluyor orada? Anana satarım senin ya, manyak mısın oğlum? Lan git lan. Lan! İki kill. Anana satayım senin be. Öldüreceğim seni köpek oğlu köpek ya. Amına koyayım ya. Al işte kahveyi yere döktüm. Al işte kahveyi yere döktüm. Allah'ım ya bütün yer mahvoldu ya. Yemin ederim her yer. U S B kablom da gitti. Al işte. Al abi. Vallahi canım sıkıldı bak. Kafam tepeme girdi. Saat dört mü ne oldu zaten, sabahtan beri evdeyim. Daha hiç dışarı çıkmadım. Bir kere bakkala gittim ekmek almaya. Canım sıkıldı bak. <coughs> Ölme. <coughs> Arkadaşlar olur mu ama bu şimdi ya? Kahve niye yere döküldü? Şimdi bir saat onun bitmez temizliği. He, he, al, ben alacağım sanki. Niye işaret ediyorsun? Dangalak. Leona bitirdi abi bizi ya. Leona adam mısın sen ya? Adam gibi oynasana, bana niye orada şey yaptın? Vurdun. Çektin beni. Beni kendine çek. Hoş. Ulan, ulan bekleyin lan. Ulan ben a- Ekinsem ben görürsünüz oğlum. Anana satarım senin. Al işte böyle geber. İt oğlu it. Bana, bana fokuslanıyor. Bana bana. Sadece sadece bana. Al ulan, gördün mü nasıl yiyorsun bunu? Sen de mi tank çıkıyorsun? Ne yapıyorsun? Anasını sattımın herife. Canın gitmiyor. Oo, eşin oku dibimden geçti. Ulan hangi manyak yemiş şey ya? Saati. Aha.
Oğlum neden manam dolmuyor ya? Çok manasız bir oyun oldu bu. Hayır hayır hayır, öldürtmem oğlum. Çek içine ya. Ee, ben ne diyordum ya? Hani Daylight'ı falan indirmiştim. Silinmişti. Sonra tekrar indirdim. Bir buçuk megabit e, hızla indiriyordu. Sonra birden iki yüze üç yüze düştü. Sonra Minecraft'a girdim. Sıkıldım yani. Düştü dedim. Artık bunu ben gece falan başlatırım diye düşündüm. Anana satayım. Lan vuramadım bile adama. Neyse gece indiririm diye şeye girdim. Ha- hata vardı böyle yani, hata vermedi. Uyarı verdi, internet hızının düştüğüyle ilgili bir bilgi verdi. Bir buçuk megabit'e düşmüş ya. Şey, yarım megabit'e <laughs> düşmüş. Oba. Ne yarım oğlum, konuşamıyorum, oyuna daldım yemin. Aa! Balgamını yuttum bir dakika. Hani şu oluyor yani böyle. Ya, şunu alayım. Böyle balgamın oluyor. Boğaz iltihabın oluyor. Şurada bir balgam oluyor. Böyle yutuyorsun onu falan yapıyorum böyle. Oğlum oyunu oyunu yeniyorduk. Hatta yeniyoruz. Kilo olarak aradaki farka bak ama kule olarak onlar önde. Oğlum ne saçma bir oyun ya. Yemin ederim taşak geçiyor adamlar bizde ya. Oğlum ne saçma bir şey oldu bu böyle. Yenecekler abi sırf Leona var diye bak, sırf. O pezevenk bana bir giriyor, o aramızdan birine bir dalıyor, zaten hepimiz çereziz. Bir Varus var herhalde A D olarak, bir de Gank var. Aha. O dümbük dembelek, dümbelek dembek ya, yemeyin şunu amına kodumun oyunu. Çıkartmayacağım ulan seni buradan. Çıkartmayacağım lan sizi buradan. Gelme. Aa, çek içine onu. Ç- yiyeceğim mi bunu da ha? Vereyim mi? Çek içine. Gelmeyin buraya. Gelme. Ha, yedi mi, ne yaptı o? Aa, yemezler bebeğim. Yemezler. Yemezler bu sefer. Yemezler. Yemezler. Kaçma. Kaçma, yemezler. Ne oluyor? Meteor mu yağıyor? Gangun ultisi ya. Heh, minyonun canına bak. Bravo anasını satayım. Daha bir kule alamadık. Ha, ne ne? Salak. Sanki bizim skillimiz yok uzaktan vuracak. Dangalak. Yok mu oğlum Varus? Çimin içindedir lan. Çimin içine at. Neyse o herifler gelene kadar. Bak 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 bak. Manyak mı ne? Ne yaptı lan öyle? Ya hayvan oğlu hayvanı seni. Alın şunu, alın alın alın. Lan alın şunu. Anam boşa attık. Lan al. Yapma ya, gank oyundan çıktı gank. Ciddi olamazsın ya. Abi alsanıza şunu.
Abi gözünü seveyim, olur mu böyle bir oyun ya? Oğlum yeniyorduk ya la işte ne güzel. Oğlum bak üç oyun oynadım tamam mı? Üçünde de boktan hero'lar geldi. Yeniriz diye düşündüm hep. Videoyu hiç başlatmadım. Hele Cannon'da hiç ümidim bile yoktu ama yendik. Şimdi Ziggs geldi, videoyu başlattım ve şu an yenilirsek kabrime gelme lan. Abi bana, abi bana geliyor ha. Yapma be. Yapma ya. Yok oğlum ölmeyeceğim. Ya malım ben ya. Ulti attım mal gibi ya. Harbi failim. Abi tamam. Ekin tamam yazacaksınız. Ekin oynamayı bilmiyorsun. Çık git oyundan. Tamam arkadaşlar. Haklısınız. Oynamayı bilmiyorum. Bu sefer harbi oynayamadım. Adamlar çoğaldı, elimize verdi ya. Ama şimdi bizim herif de oyunda yok hani. Gank oyundan ayrıldı yani. Ne yapalım biz şimdi? Allah için bana bir söyleyin. Bir defa bir LoL videosu çektim. Onda da yenildik anasını satayım. Olabilir mi böyle bir şey? beşe bir yaparken altıya beş yapıyorum şu an. otuz dokuza yirmi dört adamları yeniyoruz. Ama gel görelim oyunda yeniliyoruz anasını satayım. Bakalım bu oyun çevrilecek mi? Bizde tank yok. Bak güzel arkadaşlar. Geriden vuralım. Olmaz böyle. Biz bakın hepimiz uzaktan vuruyoruz anasını satayım. Biz mi siz miydi? Neydi o şunun adı ya? O hariç hepimiz uzaktan vuruyoruz. Nasıl yeniliyoruz biz bu oyunda? Taşak mı geçiyorsunuz benimle ya? Ulan skill'i yemedi hayvan. Senin W'un vardı değil mi öyle göt? Bekle bekle, eline vereceğim şimdi senin, bekle. Bekle orada bekle. Ultimi az önce yanlış yere... Bekle oğlum bekle, eline vereceğim senin, bekle. Anana satarım senin göt oğlu göt. Ya yok artık ya. O ne ara bıraktı şeyi ya, saati ya. Oğlum ben demiyor muyum o adam hayvan gibi. O adam hayvan gibi arkadaş. Abi bak. <laughs> Ee, göt gibi bir hero ya. Abi ne saçma bir şey bu ya. Abi şuna bak, öküz gibi halen ona vuruyorlar ya. Gözünüzü seveyim, bu ne taşak mı geçiyorsunuz bizde ya. Abi kırk bire yirmi yedi be. Abi ayıp bize ya. Abi ayıp bize, dört kişi bile olsak biz bu oyunu çevirirdik be. Anana satayım senin. Çek bunu içine. Tabii ki katledeceğim. Anasını satarım bu oyunu. Ya hayvan oğlu göt. Kendini çoğal öldürttürüyor. Oynamıyorum anasını satayım ya. Al. Şimdi hoparlör yere düştü. Az sonra kasa yere düşer, monitör yere düşer, ışık çöker, kayıt durur, makine yere düşer falan. Abi harbi canım sıkıldı bak ya. Harbi ya. Harbi canım sıkıldı ya. Ben de bulanık mı görüyorum bir saatten beri? Bulanık mı görünüyor? Fokus mu yanlış almışım?
Allah'ım ya. O ne, ulti mi geliyordu? Bir an bir şeyler gördüm sanki. Dur bari şunu alıp da çıktım. Gank senin. Of. Oğlum inandım ben bu oyuna ya. İnandım ben bu oyuna. Alacağız abi. Hadi ya, kırk ikiye yirmi dokuz ya, ne saçma bir şey ya. Varus'a bak hayvan. Abi salak gibi önde gidiyoruz. Salak gibi Leona'ya vuruyorlar anasını satayım ya. Mal mısınız oğlum siz? Anasını sattık adamı. Ananı sikeceğim seni şimdi. <laughs> Öldürdüm adamı. <laughs> Yok ya, bıraksana beni ya. Oğlum böyle şey mi olur ya? Allah aşkına ya. Oğlum bekleyin bekleyin. Bu oyun bitsin bir part daha çekeceğim, tamam mı? Bu oyun bitsin bir part daha çekeceğim. Görürsünüz oğlum. Bundan sonraki LoL videosunda ben öldüreceğim bu adamları. Aynı takım gelen lan. beşe bir geleceğim ulan. Allah'ım ya Rabbi ya Resulullah ya. Finatikine bazukaya bak bak halen Leona'ya bak bak Leona'ya vuruyorlar ya. Halen Leona'ya vuruyorlar. Oğlum siz ne içtiniz lan, mal mısınız oğlum? Of salak gibi yemin ederim göt götlek şişko. He vur vur bak Allah'ım ya Rabbi ulan vursana adama gerizekalı. Ağzına sıçam senin. Göt götlek şişik patlak. Saat atar şimdi bana bak. Saat atar saat. Burada mı lan, yok. Burada mısın lan, neredesin? Saatçi. Na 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 na. Oo. Ya senin ben amına koyayım. Amına kodumun oğlu. Her yeri <laughs> amına koyacağım oğlum hepinizi. Lan oğlum nasıl ölmedin lan? Sikerim onun skillini ha. Yanında dönen böyle havuz gibi bir şey var ya. O skillini şey yap, şey skill attım mı ölmüyor ona. Şey işlemiyor. Amına koyayım ya. Bıraksana oğlum, böyle oyun mu olur ya? Canım sıkıldı ya. Atacağım oğlum bu oyunu ya. Yenildik, berbat oynadık. Yorumunuz ne olursa olsun atacağım arkadaş ya. Canım sıkıldı ya. Canım. Eee ay bütün şekilleri atayım böyle mal gibi, hadi oynayalım anasını satayım. Zaten yenildik. Skora bak, yenildik arkadaş ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kendime en çok güvendiğim Euro'da yeniliyoruz ya. Ziggs. Zikeceğim böyle oyunu ya. Bak bak. Leona'ya vuralım hadi abi. Leona Leona he, vuralım, belki ölür adam. Adam sırf büyü direnci kasmış. Varus'a da şş, zırh kassa ne boka yarar. Al. Saat yedi hayvan. Hadi hadi vuralım ona. Gelme lan. Aldırmam. Aldırma gönül aldırma. Hadi hadi vuralım ona. Senin amına koyayım ben abi.
<laughs> Gel gel amına koyacağım şimdi seni, gel. Orospu çocuğu. Yersiniz böyle. İyi keni. Leona adama o kadar skill attım anca öldü. Bırak da ölsün o kadar. Aa, ağzına. Ver öldürürsün onu, öldürürsün. Göt oğlu göt. Bak öldü. Bak şeyi. Ha. <coughs> Bak iyi yaptı, iyi yaptı. Ha, helal olsun. Böyle oynayak işte ya. Ama bak yani. Oyundan çıktı. Ee, Leona'nın canı o kadar az olduğu halde adamı yani takımı yenebildik. Düşün yani. O adamın canı olsa adam bizi yan yatırır falan filan bir sürü şey yaptırır ya. Şimdi ee, bir kule alabildik, al, alabildik. Allah'a bin şükür, bari namus borcumuzu ödedik. Oho az da ölüyordu ha. Ananı sıktım, bana geliyor. <coughs> Ne oluyor lan? Öldürtmeyeceğim ulan seni. Ay amına koyayım, ben öldüm. Helal olsun be kardeş sana. Yemin ederim. Sağ ol be. <laughs> Vallahi adama can borcumuz var. Anam ne hızlı geliyor la öyle. Gelsene bir daha. Vup. Amına kodumun herifi ya. İki tane şey atıyor ya. Oha ya, canımız kalmadı be. Ho. Sivir bayağı bir yedi. Ananı satayım senin, al bunu. Allah'ım oynamıyorum ya. Oynamıyorum. Amına koyayım. Oynamıyorum ya. Bak bak Allah aşkına şuraya bak. Allah aşkına bak, göstereceğim. Bırak oyunu, bırak. Bırak oyunu, anasını satayım oyunu. Bak.
Kahveyi nasıl döktüm yere bak. Bak hele bak bak. Bak abicim bak, kahveyi görüyor musun nasıl döktüm yere? Olabilir mi böyle bir şey ya? Şuraya bir vurdum, şuradan geldi şuraya düştü. Oynamıyorum ya, ne oldu ki oyuna? Anamızı ağlattılar abi. Olabilir mi öyle bir şey? İlk defa böyle bir oyun videosu çekiyorum lan. <laughs> Elimden aldım lan şeyi, yerinden aldım makineyi. Lan. Oha yani. Çüş. Hasta hasta adama böyle şeyler mi yaptırıyorlar ya? Işığımı gösterdim mi ben size bak. Bu da benim ışığım. Bu da benim cihazlar, böyle cool bir şekilde falan kullanıyorum bunları. Anasını satayım ya. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Neyse arkadaşlar. Bak hoparlörü de yere düşürmüşsün. Bak bak onu da göstereyim bak. Bak sonra demeyin hoparlörü düşürdün mü? Bak ha, yerde de hoparlör var. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.